Bu oyundan o kadar nefret ediyorum ki. Ama videosunu çekmek zorundayım. Oyun tahtasına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve Büksel'e Five Nights at Freddy's 2'nin toplam 3. bölüme karşıladım. İkinci bölümde ne oldu? <laughs> Emre'yle biz korkudan <laughs> kapattık, yine aynısı olacaklarına eminim. Bir bölüm yapacağım arkadaşlar bunu. Çok ses var. Ben bu arada adamı dinlemiştim. Şimdi ne yapıyorduk? Müziğimizi kırıyorduk. Tam her şey yerinde. Her şey temiz. Keşke demeseydim. Foxy. Foxy ışık tutuyormuşuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamışız. Arkadaşlar biraz sessizim çünkü evde kimse yok ve ben evde kimse olmadığı için de tek oluyorum. Umarım cumartesiniz güzel geçer. Şöyle şöyle. Bakalım kim açmış yerinden. Kimse çekmemiş. Tamam. Saat 1 olmadı. Olsun. Oo, bomba yok. Havandırmada girmesin de başka nereye giriyorsa girsin. Oo, Bonnie çıkan nerede? <gasps> Bunny, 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 Bom, Bom, Bonnie. Onların adı Bonnie mi? Maske de bakalım. Çıkan nerede? Oo, eski Bonnie, eski Bonnie, eski Bonnie. Girme buraya. Çıkar. Abi. Vallahi, vallahi girdim. Vallahi girdi. Kim girdi? <gasps> Öldüm abi, bakmayacağım. Bakmayacağım. Ölmedim lan. Artık bastard. Bu şey çıkana kadar. <gasps> Ya abi ben sizi az önce kovdum. Oha, balon boy. Bir şey yapmıyor.
Eski Chica. Eski Chica diğerlerine göre daha korkunç oluyor benim bildiğim. Yerinde kalsın abi. O yerinde değil. Ben yerinde onu seviyorum. Saat 2, saat 2. Heyecan yapıyorum şu anda ciddi. Oradan gitme de başka nereye gidiyorsan git abi. Oraya gelme. Başka nereye gidiyorsan git Chica'cım. Ola Chica'cım. Sen beni yedin. Sen beni yedin. Sen beni yedin. O adım hadi kimin oldu beni o ilgilendirmiyor. Ya da ilgilendiriyor. Bonnie burada çıkar bununla. Hemen maske tak. Panik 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 panik. Hayat festesem çok kötü. Vallahi gelsiniz. Fox'u şöyle bir şey tutalım. Işıklandırma sistemi başlasın. Helal. Ya yapma ya. Odaya girmeleri beni daha çok korkutuyor. Bir de havalandırma sistemi çıktı ya. Abi ne yapacaksın biliyor musun? Kapıları koyacaksın. İlk taraf. Sonra jeneratör koymayacaksın. Olur bitti ya. Kapıları kapatacaksın. Kameraları izleyeceksin. Ne maskesi, ben maskeye dayanır mıyım? Zaten korkuyorum biraz. Saat 4. Saat 4 yapmayın ne olur. X de yandaysa eğer. Bunu tek bölümlük yapacağım. Kaç dakika olduğu beni ilgilendirmiyor şu andaki için. Herkes yerinde mi? Oo. Fena Five Nights at Freddy's 3 çok merak ediyorum abi. Hiç bakmadım. Şarkılarını dinledim ama hiç bakmadım. Bir tane ofisimiz var. Önümüzde büyük bir cam varmış. Şöyle duydum, başka hiçbir şey duymadım. Gelmeyin. Vallahi ışık tutacağım ama ışık işe yaramayacak. Ay bir de geldi geldi. Garip. Geldi o burada.
Öldüm abi ya. Ölmüyorum bazen. Çıkar geldi. Abi hasta olacağım. Abi ölmeyeceğim. Korkmayacağım. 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 Korkmadım. Aslında korktum. Korkmama numarasını kandırdınız mı bilmem ama. Yarım yapı bırakacağım. Foxy ışık tut. Kamerayı doldur. Kamera değil tabii ama. İşte müziği doldur. Abi bir de elektrik bittiğini düşünsenize. Hani yok. Gelme. Gelme. Niye oyun kasıyor? Oyun kasması normal bir şey değil. Heh, düzeldi. Niye ışık açılmıyor ya? Oha! Freddy Fazbear. Aa Freddy. Aa Freddy. Freddy ne yapsam da gider. Freddy gitmez ki. Umut öyle bakıyor ki şu an. Ne oldu? Ah. Oh. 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 Abi ne olur bu oyunu bitireyim ben ya. No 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 no. Bir gece daha olmayacak. Bırak şunu lan. Evet arkadaşlar, dördüncü geceye geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü bu korkuyla bana eğer yüzleşirsiniz çok sevindim. Yani birazcık korkmadım çünkü siz izleyeceksiniz. Ben biliyorum bunu izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer Five Nights at Freddy's serisiler için like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.